Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta başkent baskınları serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonradan bakalım bir birlikler saldıracaktık. Orduyu düzenleyelim ilk önce. Bu arada balonlar falan var. Duvar kırıcı var. Sonradan temizlik ekibi de falan. Sonradan yıldırım yerine bir tane öfke alacağım. Öfke çok güzel bir şey. Mükemmel bir şey. Şey böyle birlikleri çok zaten balonu hızlı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane sigara içeceğim. Balonu hızlı biliyorsunuz. Yani öfke daha çok hızlandırıyor. Şu savunmayı bir çökertmek istiyorum. Sonradan bir koçbaşı ile bir işim yok da şuradan bir temizlik ekibi bir tane yıldırım göndereyim. Bir tane sigara yakacağım arkadaşlar. Size hak olmasa. Size sigara içebilirsiniz. Her neyse şuradan şey yapalım. Durun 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 durun. Şimdi o oradan temizlik yapsın. Arkadaşlar burayı temizledik, tamam mı? Burayı güzel bir temizledik. Şimdi buradan bir koçbaşını gönderdik, tamam mı? Bir tane daha koçbaşını göndereceğim. Şöyle duvarı kırdım. Şimdi artık burada hava savunmasını te telef edebilirim. Diğer taraftan, arka taraftan temizlik yapacak. Duvar sınırları genişletecek. Çok güzel. Sonradan duvarları falan halledecek. Şöyle hızlı bir şekilde içeriye doğru giriş yapsın. Tamamdır. Şöyle iyi hallediyorlar bayağı bir sağlam bir şekilde. Şimdi buradan arkadaşlar sonradan bir şuraya bir öfke attım. Tamam mı? Şimdi sonra bir tane hava savunmasını sonra hızlı bir şekilde hava savunmasını çökertmeye çalışacağım. İnşallah çökertirim diyorum. Sonra bir tane yıldırım attım. Çok güzel. Bunda üç yıldız alır mıyım? Pek zannetmiyorum. Haydi bakalım, üç yıldız alır diye tahmin ediyorum da. üç yıldız alamayacak gibiyiz arkadaşlar buradan. Tamam, üç yıldız alamadık ama sağlık olsun. Diğer saldırıda üç yıldız aldık. iki bin altı yüz doksan başkent altını falan aldık. Sonradan bir tane daha dört artı bir arkadaşlar, beş artı bir bonus saldırı alacağım buradan hızlı bir şekilde. Şimdi on saniyelik çok hızlı bir saldırı yapacağım şöyle. Şöyle çat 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 çat. Ne kadar birlik varsa hepsini sallıyorum. Şöyle ne kadar birlik varsa hepsini saldım. Çok hızlı bir saldırı oldu. Zaten bonus saldırıydı. Diğerinden çok böyle yani diğerinden birlikler tükenmeseydi onu üç yıldız almıştık bunda. Şimdi bu arada diğer saldırımızı yapabiliriz arkadaşlar. dört saldırımız falan kaldı. O adamın belediye binası yedi olmuş. Şu golem ocağına bir bakalım, gözcülük yapalım bakalım. Golem ocağına saldıralım mı? Saldıralım. Tekte iki buçuk bin başkent altına alabilir miyiz? Alırız ya. Bunu tek tek saldırıda üç yıldız alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım.
Alırız diye tahmin ediyorum bakalım. Haydi bakalım. Şöyle bir tane yıldırım attım şöyle. Şöyle bir tane duvar kırıcıyı gönderdim. Sonradan haydi bakalım burayı alırız da. Birazcık risk. Haydi al orayı, duvar kırıcı al. Çok güzel arkadaşlar. Sonra bir tane öfke attım. Havadan balonlar saldım. Arkasına barbar koçbaşı. Gönder sonra gönder. Çok güzel. Sonradan bir tane daha şey attım. Arkadaşlar burada çok fazla savunma olmadığı için telef edeceğiz ortalığı yani. Tabiri caizse ortalığın ama böyle küfür etmek istemiyorum ama güzel bir saldırı yapacağız diyebilirim yani. Sonradan savunma namına bir şey kalmadı arkadaşlar. Savunmayı çökertirsek şu tamamdır. Buradaki savunmayı da çökerttik. Tek saldırıda buraya üç yıldız aldık. Çok güzel. Neyse güzel bir saldırı yaptık. Buradan üç yıldızımızı aldık şöyle. Kaç saldırımız kaldı? üç mü? üç saldırımız kaldı. üç saldırıda bir başkent madalyonu falan alacağız. Bayağı bir güzel bir başkent madalyonları alırız. Şimdi şuradan aynen şuradan şeye bakalım. Ya büyücü buraya takıldı ya. Neyse. Bunlar büyücü oraya takıldı da hızlı yetişir ona. Duvara kırsın. Zaten duvar bir seviye arkadaşlar. Duvar bir seviye olunca şunları da hallettikten sonra üç yıldızımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi üç yıldızımızı aldık. iki bin beş yüz başkent altını falan aldık. Kaç saldırımız kaldı? üç saldırımız kaldı. Bunu da balon logoluğuna yapasım var da barbarlar çok güzel. Sonradan saldırı yapabilirim. Şimdi arkadaşlar buradan saldırı yapacağım da duvarlar falan var, çok güzel. Buradaki duvar var ya, arası açık olması çok mükemmel bir şey yani. Şimdi buradan duvarları kıracağım, tamam mı? Şimdi buradan hava savunmalarını saldım şöyle ileriye doğru atılıyor. Arkadan da temizlikçiler saldım. Koçbaşı falan girin abi içeriye, tamam mı? Öfkeyi de bir saldım. yüzde otuz beş alsak buradan güzel. yüzde otuz beş alır mıyız? Alırız ya buradan. yüzde otuz üç alsak iyi. Şuradan aynen. Şuradan yüzde otuz üç falan alsak çok mükemmel ileri düzey bir şey olacak. Yani yüzde yirmi iki falan aldık. Kötü bir saldırı yaptık gibi birazcık bir tık. Şuradan Şuradan hızlı bir şekilde saldırı yaptık. Şöyle üç yıldızımızı alırız. Tamam, yüzde otuz bir falan aldık. Başlattım. bin sekiz yüz başkent altını falan aldık. Son iki saldırımızı da yapalım arkadaşlar. Son iki saldırımızı da şu aynı köye yapacağız da. Aynı köye yapmamızda bir gözlük yapmam lazım. Bir koçbaşına ihtiyacım var mı? Koçbaşına ihtiyacım var, evet. Sonra bir tane şey yapacağım. Sonra yıkmak için koçbaşına ihtiyacım olacak. Neyse saldırı yapabilirim. Saldırımızı yapalım.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir hava savunması var bir tane şurada. Onu telef edelim şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Sonradan koçbaşını kıralım. İçeriye girsin. Sonradan hava savunmasını telef edelim. Tamamdır. Çok güzel. Sonradan bir tane daha hava savunması var orada. Ya hatta iki tane var hava savunması. Sonra bir tane koçbaşı göndersin. Bir tane de balon göndereyim oraya ben. Alırsınız oraya. Oğlum ters tarafa gitti ya. Neyse. Sonradan bir temizlik ekibi salacağım. Sonra koçbaşı. Sonra hava savunmaları falan. Sonra bir tane öfke sağlayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerlemesi için. <clears throat> Tamamdır. yüzde kırk altı falan oldu. Hızlı bir şekilde burayı alırız diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Burayı üç yıldız alır mıyız? Alamayız. Çünkü yüzde elli bir falan oldu. Tamamdır. Diğer saldırımızı bin üç yüz yetmiş başkent altını falan aldık. Son saldırımızı yapalım arkadaşlar. Güzel bir saldırı yaparız. Son saldırımız. Şimdi şuradan başkente saldırı yapacağız. Yani başkente şuradan hava savunması falan var. Adam savunması başkenti bayağı sağlamış bu arada arkadaşlar. Yani öyle basit bir savunması bayağı sağlanmış. Sonradan bir tane duvar kırıcı ile içeri gireceğim. Sonradan da duvar kırıcı ile içeri girmem lazım. Tamamdır. Sonradan içeriye girelim şöyle. Şöyle yavaş yavaş. Sonradan büyücüler falan attım. Sonradan hızlı bir şekilde içeriye girsinler. Temizlik ekibi sonradan bir tane koçbaşı kaldı. Aynen üç yıldız alırız buradan diye tahmin ediyorum. Çünkü hava savunması bir şey kalmadı. Tamamdır arkadaşlar. üç yıldızımızı aldık buradan. Zaten üç yıldız alacağımız garantiydi de. Sonra hızlandırma yaptık. Tamamdır. üç yıldızımızı aldık arkadaşlar buradan. üç saldırıda köyü istifa üç yıldızımızı aldık. Sonradan birazcık bekleyeceğiz. Sonradan kenarda başka bir şey kalmış mı? Yok. Saat kaç olmuş? Saat dokuz on olmuş. üç yıldızımızı da aldık. Güzel bir saldırı oldu yani. Şöyle. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle bakıyorum. Tamamdır. üç, üç yıldızımızı aldık. Güzel. Tamamdır. Bu arada üç yıldızımızı alalım. Tamamdır arkadaşlar, bitti zaten. üç yıldızı iki bin yedi yüz yetmiş beş başkentin altında. Bir de artı eklemeler de falan var. Güzel bir başkent baskınları yaptık. Güzel bir şekilde. Şuradan kaç tane? Tamamdır. Bu arada bayağı bir on beş kişi başkent baskınları falan yapmış. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.